Merhaba arkadaşlar, Mu Dark Epoch oyunundan merhabalar. Bugün sizlere şu Gather bölmesini göstereceğim. Şuradaki o iki tane olayı anlatacağım. Konvoyu ve Orb, Blue Orb avını. Blue Orb'u toplarsanız bu sağdaki ödüllerden birini veriyor. Yani oranı düşük üsttekilerin, çok ümitlenmeyin. Yani bu zamana kadar aldığım tek şey sağ alttaki. Yani o da garanti veriyor diye veriyor. Ha bir de şu Goblin Zen parasını aldım ama neye yarıyor onu da bilmiyorum. Saat 12'de sıfırlanıyor. Şu an daha açılmadı. 12'de geliyor. 12 ile 1 arası girdiğinizde ekstra ödül kazanıyorsunuz. Şu ikisinde de. Şimdi hızlıca bunu bitirip konvoya öyle geçiyoruz. Onu anlatayım. İlk önce konvoya hemen geçmeyin. Konvoyda da av ve bu arada açıldı. Tam şöyle girelim. Birileri gidiyor. Hop, onu biri yakaladı. Tamam, bunu da ben yakaladım. Altta süre var. 17, 16 diye geçiyor. Bunları toplamam gerekiyor. Sağda sayısı gözüküyor. 8 adet var şu an map'te. İki tanesi gidecek. Birini biri aldı. Birini alttan biri aldığını varsaysam 5-6 tane kalacak. Hızlıca aramam lazım. Aynen öyle. 6 kaldı. Hadi bir tane. Lan. Hadi be. Lan oğlum bir tane daha versene oyun. Neyse yapacak bir şey yok. Birini öldürür öyle alırım. Yani illa salmak zorunda değilim. Aslında diğerini de öldürebilirdim. Güçten yana sıkıntı yok. Siz de öyle yapabilirsiniz. Baktınız alamıyorsunuz. Gücünüz yetiyorsa dalın. Burada PvP açık. Çok şey yapmayın, takılmayın o durumlara. Tamam aldım. İki tanesi bitti. Şimdi leave diyorum. Konvoya geçiyorum. Ha, aldığım ödüller bunlar. Bir şey değil, vermiyor. Ya bana vermiyor. Buna giriş 2000. 11 veriyor, 8 veriyor, 24. Flag lazım oluyor bu arada. Mavi para da lazım oluyor. Hadi ben size bundan bir tane açmayı koyulayım. Tabi birinin support'u kabul etmesi gerekiyor. Ederlerse tatlı olur.
Şöyle kendi guildime yollayayım. Aha, kabul etti biri. Hem çok iyi. Bak bir sürü gold çıkıyor. Ah var ya şu an direkt. Şu an bu kısmı da hızlıca şey olarak göstereceğim. Yaparım veya yapmam ama bilgilendirme amacıyla. Şu change position diyor yukarıda bakın. En üstte. Ona tıkladığınız zaman şu an ben Treasure Guard korumasındayım. 3 kere birilerini korumam gerekiyor. Ekstra soldaki ödüller alıyorum. Treasure Bandit'te de Hunter oluyorsunuz. Avcısı. 4 kere de saldırıyorsunuz. Sağdaki o alttaki ödüllerden alıyorsunuz. Koruma görevini bitirdikten sonra Change Position'a girip buraya tıklayıp Change diyorum. Değiştiriyorum. Üstümde bir tane Treasure Guard yazıyor. O Treasure Hunter oluyor. Hunter olduğum zaman ben diğerlerinin goblinine saldırabiliyorum. Ve diğerlerinin goblinini öldürüyorum, yıkıyorum, içindeki ödüllerden alıyorum. Hani çok az bir şey alıyorsunuz ama yani yapmanız gerekiyor hani onu. Saldırmanız şart. Hani benden demesi. Onun haricinde bir de Blue Orb'ları veya diğer orb'ları toplayamıyoruz diyorsunuzdur. Buradan Change'de bir tanesini seçiyorsunuz. Hani atıyorum Treasure Hunter'ı seçtim. Change dedim. Bir dakika bekledikten sonra Cancel diye bir seçenek geliyor altta. İptal ediyorsunuz. Üstünüzde şu adamdaki gibi hiçbir şey kalmıyor. O adamdaki gibi hiçbir şey olmadığı zamanda da siz şey oluyorsunuz. Adını sen söyleyiver. Aa bak şey pandem verdi. İlk defa pandem verdi. Pandemi de sizle birlikte ben de ilk defa koyacağım. Hı, koydum. 7300'lük bir güç verdi. Gayet de güzel. Yani bu zamana kadar ilk defa bana pandem verdi oyun. Açıyoruz. Biri daha tıkladı bizim klandan. Tamam. Bundan sonra hani burada support bölümündekilere de tıklayıp supportlamam lazım. Kendiminkiyle birlikte. Sol altta da şu daily support bölümü var. Burayı da hani tamamlarsınız. Bunları tamamladıktan sonra insanlara saldırabilirsiniz. İnsanlara saldırdıktan sonra başka şeyler yapabilirsiniz. Hani burada işiniz maksimum bir saat. Maksimum bir saat. Bir saat sonra hiçbir şey kalmıyor. Şöyle de diğer şeyleri de koyayım. Satılmayı bekliyor. Hiçbir teklif de vermemiş. Öylesine bekliyor.
10.000'e doğruydu aynen, 7000 kalmış. 2000 almış Garnet'e. Bu arada grup kurup burada öyle saldırırsanız daha çok avantajlı olursunuz. 3 kişilik, 2 kişilik gruplar halinde. 5 dakikada 4 yere saldırıp bitirebiliyorsunuz. Yani çünkü aynı yoldan geliyor. Hani güçlüyseniz bir de üçünüz de hızlıca hepsini kesip ödülünüzü alırsınız. Bakarsınız keyfinize, sonra çıkarsınız. Bu da sonuncuydu. Şu şey kısmını göstereyim size bir de. Bir support'a tıklayalım şimdi. Burada birilerine tıklamamışlar. Hani respond diyor, support da değil. Bekleyelim, birine tıklarlar elbet. Şuradan Guild Shop'a girelim. Hı. Bu Star Rune'den almam lazım benim. Bu daha teminki bana güç veren pandem bu. Bu yeşili. Bendeki bir üstü. Ama bunu da alabilirsiniz. Hani gücünüzü arttırmak amacıyla ama çok gerek var mı? Yok. Sonra flag buradan alınıyor. Şöyle verip parçasını alabiliyorsunuz. Bu aldığınız parçada buradan takıyorsunuz parçanızı da. Ama yani bende var zaten. Neden aldım? Şu parçayla birlikte bunları, dur hemen gireyim. Şöyle birine yardıma. Girirken de göstereyim. Craft, combine. Bakalım neredeydi? Burada değil. Ha, flag'daydı. Elimde ya şu an envanterimde değil bu parçalar. Soldaki var. Ortadakinden bir tane var. Sağdakinden de var. Bugün ortadakinden bir tane daha alırım diye gözüküyor tahminen. Hani alabilirsem bir tane daha almış oluyorum. 2 oluyor. Bu hafta içinde tamamlarsam soldaki değerler bendeki değerler, alacağım değerler sağdaki değerler oluyor. Yani atak 595'ten 1797'ye çıkıyor. Yani ortalama 100K'ya yakın bir güç demek. Yani bu ortalama kendime gelecek gücü söylemem gerekirse. 100 bine yakın bir güç gelecek.
Yani çok önemli bu flag olayı yeni ekipmanlarda. <clears throat> Hazır şu an boş boş olduğu için şey kısmını da göstereyim size. Rün bölmesini. Her 5 levelde bir rünler açılıyor. Böyle bakın 260, 265 falan filan diye gidiyor. 230, 235 diye başlıyor buralarda. Buralara takacağınız şeyleri Garnet'le alabiliyorsunuz. Zaten Garnet'le almanızı tavsiye ediyorum ben de. Sizdekileri takmayın. Hani gücünüz daha çok artsın diye. Buraya girip bu değil. Şuradan neredesin? Popülerde bulur muyum? Bulamadım. Heh, rün. Bu açık olan zaten. Bundan basıp alıyorsunuz. Takıyorsunuz. Kaç güç? 7000'e yakın bir güç veriyor. Her bir tanesi. Her atladığı levelde de 1.5'a yakın bir güç veriyor. 1.5K'ya yakın. 7 levelde de 3.5K'ya yakın bir güç veriyor. Yani kısaca rünlerden de iyi bir güç alıyorsunuz. Kasma yönteminiz de öyle. Şöyle yardım ettiğim arkadaşlardan alayım.